Saatte buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Hı hı.
Ne kadar doğru söyledi kadın.
Bence de. İnsan hayatta duygu ve düşüncelerini açık açık anlatabilmeli. Keşke Hakan da bu programı izleseydi.
Ya.
Ah.
Ah, Kulina Hanım, hoş geldin.
Aman hoş bulduk.
Hayırdır Kulina, oyuncaklar dünyasında bir şey mi oldu yoksa?
Yok canım, ne olacak? Dünyanın keyfini sürmek sana kaldı da ona sinir oluyorum.
Kulina, neden bana kızgınsın?
Neden olacak? Burada yan gelip dünyanın tadını çıkarıyorsun çünkü. Ben varken sana mı kaldı yani ha?
Ama beni buraya sen gönderdin. Benim insan olmamı istediğini sanıyordum.
Ha, insan olmak sana mı kaldı? Sen sersem bir bez bebeksin o kadar.
Ah.
Yakında buna bir son vereceğim. Tekrar oyuncaklar dünyasına geri döneceksin. Artık dünyada ben yaşayacağım.
İyi ama sen oyuncaklar dünyasının baş perisisin. Oradan ayrılamazsın.
Oradan da, o sersem oyuncaklardan da çok sıkıldım. Yakında görüşeceğiz Nana. Seninle de Makbuş.
Aa.
Aa. Yok, buna kesin bir şey olmuş. Yine o mendebur Şoker bir şeyler yaptı. Muhakkak.
Bana da öyle geldi. Kulina bana hep böyle kötü davranırsa o zaman ne yaparız Makbuş?
Yok canım, bu işin altında kesin bir şey var. Bak görürsün.
C.
Ay!
Ay.
<laughs>
Ay! Allah cezanı vermesin. Pis mendebur.
Nanacığım. Sevgili arkadaşım, seni ne kadar çok özledim. Ay, ay canım canım.
Ay yapma, ne yapıyorsun?
<laughs>
Yapışma.
Canım benim.
Buna kesin bir şeyler olmuş. Kesin numara yapıyor.
<laughs>
Kesin numara yapıyor şaklaban.
Hmm.
Hadi git buradan. Bak elime tavayı alırım ona göre.
Neden böyle diyorsun Tonton nineciğim?
Ay!
Bıcı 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 bıcı.
Ay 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 ay.
Ben sizi çok seviyorum ama.
Hadi oradan hadi.
Oyuncaklar dünyasındakiler çok kötü. Benimle oynamak istemiyorlar. Hep kötülük peşindeler. Ben de buraya seninle oynamaya geldim. Hem biliyor musun Nana? Sen insan olacaksın diye o kadar çok seviniyorum ki. İnsan olmak sana çok yakışacak.
Kesin bu işte bir gariplik var. Her şey alt üst olmuş gibi.
Ya.
Burada senin yanında olduğum için o kadar mutluyum ki. Hadi oyun oynayalım ha.
Orada Yağmur'un oyuncakları var. Hadi onlarla oyna hadi.
Peki.
Kesinlikle oyuncaklar dünyasında bir şey olmuş.
Karamela sepeti, o piti piti, karamela sepeti, o piti piti, karamela sepeti.
Bu her neyse Kulina'yı kötü, Şoker'i de iyi yapmış olmalı. Uf, ne yapacağım?
İyi de kızım sen ne yapabilirsin?
Terazi lastik, jimnastik, o piti piti, karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik.
Kulina olmadan, konsey izin vermeden ne yapabilirsin?
<laughs>
Şoker, hadi sen artık git.
Hayır, ben burada çok mutluyum.
Bak ama biri seni burada görürse ne deriz sonra, değil mi?
Ha, senin oyuncak olduğun sırdı değil mi? Gerçek bir insan olana kadar bazı şeylerin gizlenmesi gerekiyordu değil mi?
Hı hı.
Haklısın. Kusuruma bakma, düşünemedim. Ben hemen gidiyorum o zaman. Canım arkadaşım benim.
Ay ay.
Kendine iyi bak. Bir şeye ihtiyacın olursa çekinmeden beni çağır. Senin için canımı bile veririm. Bıcı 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 bıcı. Hadi ben gidiyorum. Bay bay.
Hadi. Hoppala. Bir yaşıma daha girdim. Ne bu?
Şu sersem oyuncakları eğlendireceğim diye canım çıktı. Bu Kulina da bazen verdiği cezanın ölçüsünü kaçırıyor canım. Neyse ben işime bakayım. Bakalım neler varmış. Bu değil. Bu iş değil. Bakalım ne varmış. Şu kitaplara bakayım. Bu ne acaba? Bu makine ilk kez 17. yüzyılda kullanıldığında kasabada yaşayan herkes değişmiş. İyiler kötü, kötüler de iyi olmuş. Bir dakika. Ama ben iyi olmak istemiyorum ki. Neyse, önemli olan onların kötü olması. Hem hiçbir makinenin beni iyi yapabileceğini zannetmiyorum. <laughs> Bu iş bu kadar. Göreceğiz bakalım. Hepiniz kötü olunca Kulina benimle uğraşmaktan vazgeçecek. Böylece istediğim gibi at oynatabileceğim. Hatta fil bile oynatabilirim. <laughs> Makine nerede? Buradayım.
Hadi hadi.
Buradayım, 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 buradayım.
Hadi.
Buradayım.
Arkadaşlar!
Buradayım, buradayım.
Arkadaşlar! Hey millet, toplanın. Size harika bir sürprizim var.
Bu da ne Şoker? Ne işe yarıyor?
Şimdi çalıştıracağım. Harika bir makine bu. İsmi de eğlence makinesi.
Eğlence makinesi mi?
Hadi çalıştır Şoker. Ay çok merak ettim.
Sevgili oyuncaklarım. Ne yapıyorsunuz burada?
Şoker bizi eğlendirmek için harika bir eğlence makinesi getirmiş Kulina.
Demek kendini oyuncakları eğlendirmeye adadın ha. Aferin sana Şoker.
Ne yapalım? Ceza cezadır. Öyle değil mi?
Çalıştır da görelim bakalım eğlenecek miyiz?
<laughs> Hem de nasıl?
Hadi.
Çalıştırıyorum. <laughs>
Ay çok iyi.
Şoker yine neler çeviriyorsun?
Ne oldu bize?
Ne olacak? Bu sersem Şoker yine bize bir oyun oynadı.
Sevgili Kulina, ben bir oyuncak yapıp arkadaşımız olsun istemiştim.
Sersem şey, senden oyuncak yapmanı isteyen mi oldu?
Kulina, hepinizin neyi var böyle?
Kapa çeneni, çizgi bozuntusu. Bir de sana dert mi anlatacağım?
Bunların neyi var böyle?
Boş ver Gorfo. Sevgili dostum, hadi gel oyun oynayalım. Ha?
Şoker, sen iyi misin?
Hem de çok.
Çekilsene yanımdan.
Ay.
Asıl sen benim yanımdan çekil.
Sinir oluyorum ya.
Sinir oluyorum zaten sana ezelden beri.
Ay. Ne yapıyorsun?
Bak bu şapkanı başına
Ne oldu bunlara?
Ay sinir oluyorum. Sinir oluyorum.
Kurşun! Uyumasana. Ne biçim askersin sen?
Asıl sen kendine bak. Şaklaban.
Ne?
Dokunma bana ya.
Sen bana şaklaban mı dedin?
Evet.
Şimdi görürsün sen. Gel buraya. Gel. Gel, gel diyorum sana. Gel. Gel buraya.
Yeter artık.
Gel.
Kesin gürültüyü. Böyle davranmaya devam ederseniz hepinizi oyuncaklar çöplüğüne atacağım. Kendime dünyadan yeni ve daha eğlenceli oyuncaklar bulacağım. Anladınız mı? Kesin.
Bizim de çok umurumuzdaydı. Zaten seni hiç sevmiyoruz. Ne biçim başperisin sen?
Aa!
Bu olanlara inanamıyorum.
Arkadaşlar, arkadaşlar, kavga etmeyin ha. Hadi hep beraber oyun oynayalım lütfen. He?
Hadi hadi oynayalım.
Çekil şuradan sersem şey. Senin aptal oyunlarına uğraşacak vaktimiz yok bizim.
Asıl sen çekil şuradan sersem. Ay nefret ediyorum hepinizden. Bir an önce dünyaya gidip eğleneyim bari.
Hadi arkadaşlar. O portakalı soydum, başucuma koydum. Ben bir ay yalan
Arkadaşlar, kavga etmeyin.
Bu ne kadar çirkin bir şey.
Arkadaşlar, Arkadaşlar.
Bıraksana.
Ya. Sen saçını. Kalk kalk sersem şey.
Hadi sevgili oyuncaklar, oyun oynayalım ha. Ha? Canım çok sıkılıyor.
Üf, çekil be başımızdan.
Kütüphaneye gidip oyuncaklar dünyasının başına ne kötülük getireceğimizi düşünelim ha?
Evet.
Bence Kulina'yı yaşlandıracak bir iksir hazırlayalım.
Ay.
Bence mavi ormanda yangın çıkartalım.
Bunlar ne dediğinin farkında değil bence.
Buldum buldum. Gorfo'nun gövdesini silelim.
Ay, hayır.
sadece kafa olarak bırakalım ha?
Çok güzel.
Gorfo, canım arkadaşım.
Anneciğim, delirdiniz mi siz? Gidin başımdan.
Yapmayın arkadaşlar. Bakın bunlar çok kötü ve yanlış davranışlar. Ha? Aa, ne kadar ayıp ama. Aa.
Şoker, sen kendinde misin?
Evet ama burada sıkıldım. Herkes çok kötü. Dünyaya gidip sevgili arkadaşım Nana'yla oynayacağım. <laughs> Burada kimse benimle oynamıyor.
Ne dedin?
Hadi bay bay.
Ay, görüşürüz.
Çekil yanımdan, uzaklaş.
Çekme be.
Sataşmasana be.
Dur, dur.
Kurşun.
Yapmayın canım.
Arkadaşlar ama neden bana böyle davranıyorsunuz? Ha? Hadi doğru düzgün oyun oynayalım he Piero? Ha, bu yaptığınız çok yanlış.
Evet evet.
Seni böyle itip kalkmak hoşumuza gidiyor.
Çünkü sen bizi eğlendirmeyi başaramadın ve bunu hak ettin.
Arkadaşlar.
Burada herkes aklını kaçırmış olmalı.
Merhaba sevgili oyuncaklar. Kız kardeşim Kulina'yı çok özledim. Burada mı acaba?
Hayır, Şişko Peri dünyaya keyif sürmeye gitti.
Beni burada böyle unutmayın ama.
Benim canım kardeşime şişko peri demeni şiddetle men ediyorum. O fıstık gibidir bir kere, zevksiz.
Olamaz. Burada bir biçimde iyiler kötü, kötüler de iyi olmuş.
Arkadaşlar.
Bunun bir açıklaması olmalı.
Oyun oynayacaktık ama.
Sevgili oyuncaklar yapmayın. Lütfen bırakın onu.
Evet evet.
Sevgili Oyuncaklar yapmayın lütfen.
Hiç yakışmıyor size.
Çek.
Zaten sana hep gıcık oluyorum. Çakma asker. Ne olacak?
Sersem.
Sen ne yaptığını sanıyorsun?
Ne kadar sevimsizsin sen böyle.
Görürsün şimdi, al bakalım.
Ay, nefret ediyorum senden.
Hiç anlamıyorum.
Çekil, bırak beni.
Ne olacak bunların hali böyle?
Bırak diyorum sana.
Burada sevgi ve barış içinde yaşamak varken niye böyle yapıyorlar? Aa.
Bu kadarı fazla. Gidip Kulina ile bir daha konuşalım. Hadi kahraman Gorfo. İş başa düştü.
Evet evet Gorfo. Git konuş onunla.
Çekme saçlarımı ya.
Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun orada?
Kulina, ne olur izin ver burada yaşayayım. Mavi ormanda o kadar yalnızım ki. Ay, kaç kere söyleyeceğim. Defol git şuradan. Seni burada görmek istemiyorum. Ama biz kardeşiz. Böyle davranman beni çok üzüyor bir tanem. Senden nefret ediyorum. Çabuk ait olduğun yere dön. Çabuk dedim sana. Bakma. Ay.
Kulina, oyuncaklar dünyasında ne oluyor söyler misin? Her şey çığırından çıkmış durumda. Oyuncaklar ikide bir konseye gelip bir sürü saygısızlık yapıyor. Bize Bunaklar Konseyi deyip duruyorlar. Bu ne demek söyler misin?
Gerçekten çok komik. Demek Bunaklar Konseyi ha?
Kulina, senin aklın başında mı?
<laughs>
Karşında koskoca konsey başkanı duruyor.
Aman ne işe yarıyorsa bu başkanlık, her şeyle ben uğraşıyorum. Ay oturduğunuz yerden ahkam kesiyorsunuz.
Kulina, senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu?
Hı.
Burası senin sorumluluğunda.
Ay o sevimsiz oyuncaklara çobanlık yapmaktan kendimle, güzelliğimle ilgilenemez oldum.
Kulina, Yüce Kulina.
Kulina.
Herkes birbirine çok kötü davranıyor. Sevgi dolu dünyamız savaş alanına döndü. Hemen bir şeyler yapmalıyız.
Ay bana ne? Parmağımı bile kıpırdatmam. Ben güzellik iksiri hazırlamaya gidiyorum. Hı?
Demek öyle. Burada duyarlı bir tek sen kaldın Şoker. Burayı bundan sonra sen yöneteceksin.
Ama Kulina'ya ayıp olmasın.
Aman benim de canıma minnet ayol. Ay sanki umurumdaydı.
Ay.
Ha?
Şoker, hemen bu rezalete çare bul lütfen.
Emredersiniz.
Ne yapmayı düşünüyorsun Şoker?
Bilmiyorum. Aklıma hiçbir şey gelmiyor.
Sizce Şoker'in söyledikleri doğru mu?
Ne?
Ne yani? Şimdi hepimizin sesi çok mu güzel olacak?
Oyuncaklar Dünyası korosu kuracaksınız sanki. Ha çocuklar, Şoker'in yalanlarına inanmayın. Kim bilir neler planlıyordur.
Sen meşhur bir çizgi film yıldızı olamadığın için bizi kıskanıyorsun, öyle değil mi?
Doğru değil bu.
Biz harika bir müzik grubu kuracağız Gorfo, sen derdine yan.
Ha.
Merhaba. <laughs> Ne haber Gorfo?
Heh.
İksiriniz hazır. <laughs>
Ay, ay çok heyecanlıyım.
Yapma bunu Şoker.
Şimdi bu iksiri içince sesimiz bülbül gibi mi çıkacak?
Hiç kuşkunuz olmasın. Çok güzel şarkı söyleyeceksiniz. Hatta dünyaya gidip meşhur bile olabilirsiniz. <laughs> Hadi bakalım, iç bakalım.
İnanmayın. İçme.
İç.
İçme.
İç. Piero sen de iç. Sen de iç köşeli.
Olamaz.
Al bakalım.
Sen de mi?
Oh yarasın. Ver kurşuna. İç bakalım kurşun. İç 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 iç. Bu iş bu kadar. <laughs> Boşuna uğraşmayın patates kafalar. <laughs> Boşuna uğraşmayın. Hepinizin sesini çaldım. Şimdi bunu götürüp dünyada bir ses stüdyosuna satacağım. Hem böylece sizin o aptal sesinizi dinlemekten de kurtulmuş olacağım. <laughs>
Hayır. Hayır, bunu yapamazsın. Dur, gitme.
Var ya seni.
Oyuncakların sesini geri ver. Lütfen. Şoker, geri dön. Gitme.
Kurşun. Ay nerede bu ya? Bağırmaktan sesim kısıldı. Kurşun. Ay nerede bu pilli bebek?
Ay.
Başperi ona bir mesaj yolladı. Görmedi mi canım? Neyiniz var? Ne oldu size? Konuşsanız ayol. Ah.
Kulina, Kulina.
Gorfo neden konuşamıyorlar?
Şoker hepsinin sesini çaldı Kulina.
Seslerini mi çaldı?
Evet, söylediğine göre dünyada bir ses stüdyosuna satacakmış. Hepsini kandırdı Kulina. Seslerini alıp bir şişenin içine sakladı ya.
Bu şokerle ne yapacağımı şaşırdım. Başa çıkamıyorum onunla.
Tamam tamam. Bu işin çaresine bakacağım. Üzülmeyin. Ama önce yapmam gereken bir iş var. Kurşun, sen hemen pilli bebeği bul. Tamam, bu sorunu çözeceğim, merak etmeyin. Şimdi gidip biraz oynayın.
Evet, sessiz sinema oynayabilirsiniz mesela.
Ay Gorfo, çok ayıp ama.
Tamam.
Hadi, hadi gidin oynayın, hadi. Sinirlenme, Bilgin.
Hadi hadi.
Ah! Şoker ne yapıyorsun?
Of, hava çok sıcak. Beni de yelpazeyle gel buraya. Hadi. Hah, aferin.
Şoker, bana mavi ormandan çiçek topla.
<laughs> Şuna bak.
Ya bizi eğlendirmek için dans etsin.
Şoker, bu ses sana daha çok yakıştı.
Yüce Kulina gerçekten çok akıllı. Şoker için daha güzel bir ceza olamaz.
Hadi dans et, eğlendir bizi.
Evet.
<laughs> Hadi hadi.
Hadi.
Evet. Güzel. <laughs> Aferin Şoker, aferin. <laughs> Kulina!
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 Kulina, Kulina.
Kulina!
Şoker bizim isteklerimizi yerine getirmiyor. Her şeye itiraz ediyor.
Bu doğru mu Şoker?
Ama Kulina ya, yeter ya. Sürekli bıktım ceza almaktan. Yaşasın, sesim, sesime kavuştum. <laughs> Yeniden konuşabiliyorum. <laughs> Hepinize soracağım. <laughs> Hepinize soracağım. Kulina ya, neden hep ben ceza alıyorum? Söyler misin? Ha? Bıktım ama.
Çünkü sen hep kötülük peşindesin. Senden başka herkes buranın kurallarına uyuyor. Herkes iyi kalpli ve sevgi dolu. Buranın düzenini senden başka bozan var mı? Söylesene Şoker.
Ne yani? Günah keçisi yine ben mi olacağım yani?
İyi olmadığın müddetçe bu cezaları almaya devam edeceksin.
Evet.
Göreceksiniz ama. Günün birinde bu durum değişecek. Bana böyle davrandığınız için çok pişman olacaksınız. <laughs>
Ne yapalım? Biz senin gibi değiliz. Sen kötüsün, biz iyiyiz. Cezanı çek, tamam mı?
Görürsünüz.
Hadi bakalım, doğru bahçeye. Bizi eğlendireceksin. Hadi.
Ay, haksızlık ama bu ya. <laughs>
<laughs> Hadi Şoker, hadi.